Arkadaşlar hepinize Zephyr sunucusundan selamlar. Normalde Metin iki Charon'da oynuyordum. Ruby Charon'da. Burada merak ettim. Bir bakayım. İlgi alakaya göre burada da devam ederim. Metin iki Charon devam edecek. Sunucuyu çok merak ettiğim için girdim. Videoya gelecek ilgi alakaya, yorumlara göre burada da devam edeceğim. Ya böyle sıfırdan hiçbir şey vermiyormuş. Kılıç artı sıfırla başlıyoruz. Çok iyi oluyor ya. Çok merak ettim bu durumu aslında. İyi oluyor demeyeyim de bok gibi aslında. <laughs> Ha şöyle hiçbir şeyim yok. Sıfıra sıfırım. Diğer sunucudan kalma nesne düşürme şansım var. Onun da dört günü kalmış. Sıfır app'im var. App'siz çulsuz başladım diyebilirim. Şunu yapıyorum. Şimdi şunu hızlıca yapalım. Bir ilk level'ımızı atalım şuradan. Şunu da basayım. Azıcık hızlı gitsin. Abi merak ettim server'ı. Bilmiyorum. Hile çok olma ihtimali yüksek geliyor sunucuda. Ya ilk aşamalarda ciddi anlamda hileden geçilecek gibi hissetmiyorum. Birinci köydeki hileleri falan aklıma hayalime sığdırmak da istemiyorum. İşte ya merak ettim, bakacağım. Sizden gelen geri dönüşlere göre burada da devam ederim. Allah. İşte umarım beğenirsiniz bu bölümü. Ona göre hareket ederim ben de. Çağrı'nda zaten hazırda bir suram var. Burada da sura açtım duruma göre. Çünkü A, A bıçak savunması <laughs> dört verdi. iki level olduk. Av görevlerimiz de başlasın. Aç yabani köpek alalım şuradan. Köpek. Ha, şurada da bir ok yanıyor. Oraya da giderim. Bu görevi vereyim be. Neymiş? İşte bakalım, merak ettim. Hiç yoktan var edip nasıl ilerliyoruz? Hiç elimizde oyunun verdiği bir silah da yok. Hiç bütçe yok, bir şey yok. İyi, buradan görevleri de yaparak başlıyoruz. Sıfır abi. Ne app'im var, ne yangın var. Hiçbir şeyim yok yani. App dediğin şu mu yani? Şu hadi diğer yerden artı üç canavar gelmişti. Nesne düşürme şansı bu var yani. Bu da diğer sunucudan kalan. Açmışlar Ninja'yı, dolaşıyorlar. Abi Ninja daha yok ya. Abi şöyle yerdeki paraları da toplayacağım. Atma atma.
Ha, şöyle ben şu görevleri bitireyim ve görevler bitince gireyim tekrar. Şöyle son aç yabani köpeği de kestim. Hadi bakayım bir efsunlu ver ağıt plakamı da. Ah be, düz verdi. Olsun olsun. Şu ilk alıştırmayı da tamamlayalım şuradan. Abi şuna bak, yerden yan topluyorum artı basacağım diye <laughs> silah filan. Zırha artı basacağım diye yerden item topluyorum ya. Şöyle bir tane yeşil iksir kullandım biraz daha atak speed olsun diye. Şöyle çekeyim. Abi işte aradığım kan böyle ya. Vallahi oğlum bu bitmiyor. Bu direkt yabani köpek herhalde. Edemeyeceğim de. Görevin ne olduğunu bile bilmiyor. Ayağına ne olmuş? Hand up. Hand up. otuz alfa mavi kurt. Alfa mavi kurt. Bir ara yaparız bunu da. İlk defa bu görevi aldım. Ne verdiğine dair hiçbir fikrim yok. Daha hileyle karşılaşmadım. Normal geçiyor şu an. Ya nasıl kase attın be ona? Nasıl kase attın be ona? Geri döneyim bakayım ne verecek.
Abi bitti şöyle görevimizde. İskelet miğferden de bir şey. Level'ımızı atladık. Kanlı kaskı boş verdi. Hemen dördüncü görev aç kurt. Aç alfa kurt. Aç kurt alalım. Abi daha demin önümden hileci geçti. <laughs> Çok iyiydi ya. Adam ışınlandı. Koştu koştu ışınlandı. Ne almıştık? Aç kurt. Yukarıda aç kurtlar var. Abi bu arada bineğim hiçbir şeyim yok. Yani belki duruma göre sizin e, dediklerinize göre belki alırım. Seriyi beğenirseniz. Ya burada da işte yeniden bir seri yapalım, böyle gidelim devam edelim Çağrı'nla beraber diye yorumlarda belirtirseniz bir tane sadece binek çekerim. altmış E P falan. Kaçsa bilmiyorum fiyatı da. Abi aç mavi kurt da çektik de keseriz ama ya burayı. Yardım edin. Yardım edin. Çok vuruyorlar. Abi bu ne? Lan git. Lan oğlum nasıl bir mavi kurtsun sen? Abi biz statülere vermedik bu aşağıda diye. Ver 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 can ver can ver can ver. Can ver can ver can ver ölüyoruz. Aa, bir tane binek alırız hareket edelim diye. Belki attan metin kovalarken falan lazım olur çünkü. Ya hiç alma derseniz hiç de almam. Koşa koşa öldürürüz. Metinleri yerden kırarız. Yani gelecek yoruma göre, beğeniye göre hareket ederiz bu seri için. Ya zevk alıyorum şimdi, o yalan yok. Hiçbir şeyimiz yok. Yerden vuruyoruz. Elimizde kılıç var, artı sıfır o da. <laughs> Daha beş level olup skill açamadık be. Abi aç kurtlar da şöyle çekelim abi ya. Pota abanıyorum abi, şaka gibi ya. Köpek keserken pota abanıyorum şu an. O altı K'mız doldu da item atmıyor hiç. Niye? Bizde nesne düşürme şansı çalışmıyor sanırım. Sanırım dört günü var diye A F K. Abo bunları kessek var ya direkt çar Aa diye ölür.
Bilmiyorum, buna benzer başka sunucu var mı? Kalabalık böyle bilemedim. Yeni açılmış diye buraya baktım. Çan bir tane on iki zeka çan düşse çarın hayatı kurtulur var ya. kırk yıl on iki zeka çanla öne atarız. Ama düşer mi? Düşmez. Bizde o şans yok. Şöyle yerdekileri de toplayalım, paraları maraları. Öf be, slot çekip kesebiliyoruz artık. Şuna bir bakayım neydi? Alfa mavi kurt. Tamam, aklımda. Yazdım bu sefer, yazdım aklıma alfa mavi kurdu. Vın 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 taksi. Tatminatör. Abi bu aç kurt görevi zormuş ya. Biz alfa mavi kurt almamız lazımmış tüh. Ha şundan alma, alsaymışız. Ha level'ımızı atladık mı? Yok. Abi güzel bir Efsunlu ya. Lan Efsun'u buna mı kullandık gele gele. Şöyle bir beş level olalım hemen. Skill'lerimizi de açarız. Skill'cinden önüne kayda girerim ben. Hop eğitmenlere geldik. Tabii ki de büyülü silah alıyoruz. Büyülü silahsız olmaz. Tank tank abi geldi geldi. Alman panzeri gel. Full buna vereceğim bu sefer. Şunu koyalım. Şunlara da gidip ufak çaplı bir artı basalım. Şunlara satalım. Bir şey dedik yine ama ne dedik bilmiyorum. Şunu sat. Şunu sat. Bunu sat. Şu bakır kolye pazarda satılır gibi. Bu bakır kolyeyi tutacağım. Abi yüz yanga bile ihtiyacımız var. Sat sat sat. on k paramız oldu. Şunu çıkar, şunu çıkar, şunu çıkar. altı yüz buraya istedi. Çok güzel geçti. Yanmaz umarım. Artı üçleyeceğim sadece. Abi artı üçlemeyeceğim. Artı ikide bırakacağım. Mecburen para yok. beşten kaç oluyor? dokuz oluyor altı yüze. Şuradan bir iki yüze bu. Bir de şu silah artı basalım. yirmi iki yirmi altı oldu. yirmi dokuz otuz üç oldu. Bir tane daha basılıyorsa buna bir tane daha basacağım. Para... A- Abi şaka mısın ya demirci lan? Oğlum ab ne yapıyorsun ya? Ayıp be.
Ulan yapılır mı bu ya? Ne yeni bir kokusu ya. Silah satışına gitti neden artık? Abi demirci nasıl yapıyorsun bunu ya? Yapma gözünü seveyim. Yakma be bunu da. Yakma be. Lan a- bir tane lan beş level kılıcı yaktı ya. Ulan son paramla basmıştım ya. Biz o parayı ne hallaka kestik. Avlamam, mavi kurt da avlarım. Mavi kurt da avlarım. Her şeyi avlarım. Hay hayvancılığa geçtik. Toplayıcı değiliz artık. Hayvancılığa geçtik abi. Bu ne ya? Yok hayvan kes, yok bunu kes. Abi gidelim. Bir de bir su alıp geleyim ben. Şu çar şuraya gitsin. Gide kalsın, ben de su alıp gelirim. Şunlara bir yapayım. Biyoloğunu orada kayda hızlandırıp girerim, size gösteririm keserken. Biyoloğu bitirirken de. Artı üç en azından oradan bir kılıç veriyordu. Onu alırız da şu adamın düşürdükleri var mı? Abi aha geldi bak geldi. Geldi bak bak hileci geldi. Oh. Oh. Aha altı zeka geldi abi. Oo çok iyi lan. Ayaktayım bir de şu an altı zeka. Oba. Oba altı zeka lan, inşallah para ediyordur, bu kadar sevindim ama. Oğlum etmiyorsa ağlarım lan. Şu potları alayım abi ya. Lan fakirlikten yaptığım işlere bak ya. Ulan şu adamı banlasalar ya önümde. G M inip bir banlasa adamı. Neyse abi ben bir su alıp geleyim. Hop geldim, alalım şuradan.
Picking up the pieces of a broken heart, guess I was chosen. Stitch it back together, better late than never, steady motion. Can't control my fate, but I control all these emotions. I'm not broken, I'm not broken. Already cried my tears enough for an ocean. I've been in the cold rain on my parade. I'm still on my feet, standing tall like a mountain. I am undefeated, made for the game. Oh, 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 oh. I'm still on my feet, standing tall like a mountain. I am undefeated, made for the game.
Oh, oh, oh. Gravity can take his arms around my legs and try to pull me. I'll still levitate. The greatest gift I got is being is holy. One thing I learned, pain hurts but don't control me. I'm not broken. I'm not broken. Already cried my tears enough for an ocean. I've been in the cold rain on my parade. I'm still on my feet, stand tall like a mountain. I am undefeated, made for the game. Oh.
Abi şöyle ilk metnimizi keselim Zephyr'de. Zephyr'deki ilk metnimiz, hadi bakalım. Biri gelmeden keselim. Şuradan para eden de bir B K alırsam üf tadından yenmez. Yerden vura vura yavaş yavaş ben bunu keserim. Hasarımız biraz düşük ama olsun. Ah be, şuna bir tane daha versem artıyormuş. Bak beş nokta dokuza çıkıyormuş. Şuradaki görevi anlamadım. Etkinlik yağmacıları kovala. Alfa mavi kurtu. Lan bundan devam mı edeceğiz böyle yani? Oh oh oh, ver item ver böyle. Abi yetmiş falan vuruyoruz metne ya. Abi biri net gelir ya. Gelmeyin lan. Şöyle kıyıda köşede olaydı bari keşke. Abi bunu ben nasıl keseceğim böyle bu hasarla? Şuna bak, canı gitmiyor ki. Şuna bak, bir oto... Oh, can dolduruyor resmen bir de. Bak şurada tıklattık mouse'u. Abi bu beş dakika falan sürer bizim bu metni kesmemiz. Bak kayda bir otuz beş olmuş şu an. Daha canı ne kadar gitti? Bir beş dakikası var cidden bunun. Saldırı hızı içtik mi? İçtik. Oh, ben bunun son canlarında kayda gireyim. Oraları hızlandırırım şöyle ufacık be. Abi canı gitmiyor baksana. Sizi de eziyet gibi olmasın yani. Şuna bak.
Abi geldi biri K S'ye. Şaka gibi de bize atar herhalde. Sabahtan beri vuruyor. Aha bize attı. Şöyle hilal artı iki. Ejderha kükremesi. İnşallah para ediyordur. İlk B K'm, B K'mız konuşamadım. İlk B K'mız ejderha kükremesi oldu. Güzel güzel, iyidir iyidir. Ejderha kükremesi iyidir. Şöyle hilal kılıçları, giyotin palaları da toplayayım da yerden. Abi on level'a bir ulaşamadık. on level'a bir ulaşsak. Ama atımız hiçbir türlü yok abi. Binek her türlü lazım burada ya. Para değil zaten bine alması. Ya binek ucuz. Ah, ciğerimiz de düştü. Kurt karaciğeri. Ha şöyle on level olup bu videonun sonuna gelelim. Abi potu da boşuna içtik ya. Şey statü doluyor. <laughs> Abi aç kırmızı yaban domuzu nerede var burada? Ha, karşı tarafta varmış, tamam. Oba dokuz level on kılıçlı da zırhımızı aldık. Ama defansı şu an düşük bizimkinden. Buna bir artı basıp giyeriz bunu da. Çok güzel oldu. Arkadaşlar umarım seriyi beğenirsiniz. Hoşunuza gider. Burada devam ederiz sizinle de. Yani video hakkında görüşlerinizi yorumda bildirmeyi unutmayın. Söylemeye, <laughs> bildirmeye. Hoşunuza gitti mi gitmedi mi bileme, bilemiyorum çünkü. Abi biz bir tane silah basmıştık. Ha burada tamam. Şu da dursun yanında. İşte video hakkında görüşlerinizi bildirirseniz çok mutlu olurum. Burada böyle sıfırdan nereye gidebilirsek yani. Hedef olarak Razador kesme koyarız.
Yani beraber Razador'u yapmaya çalışırız. Sıfırdan bir çarla, epsiz, yardımsız gidebildiğimiz yere kadar. Nasıl gideriz bilmiyorum. Ama güzel seri geçer hoşunuza giderse. Gelecek geri dönüşleri yorumlara göre hareket etmeyi düşünüyorum. Mor iksirlerimiz de birikiyor. Güzel. Ya event olarak şey varmış da düşmedi ya. Nugget vardı da keşke düşseydi. Şurada ayıları keselim. Ayılardan iyi X P toplarız. Şu inşallah saldırmıyordur ya direkt. Ablam yardım et lak lak. Aha zırh mırh var. O zırhlar para eder. Ah be aga, bir tane H P'li bir şey atsa ya. Şu çanı da çoğuralım ya. Zekalıdır belki. Bak geldi hileci, gitti hileci. Abi bunun da bir zekası var gibi geliyor. Yok. Abi her yer hile dolu bu arada. Çok garip şekilde her yer hile dolu oyunda. Bu ne abi? Bu kadar hileci. Şaka mı bu sunucuda? Adamlar teleporta da ata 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 gidiyor. Bak bak biri var herhalde. Eksi. Bak bak aşağıda kesiyor yine birili. Abi hileci gibi ya o da. Aynen tam hileci işte orada geziyor. Baba küpemiz geldi küpemiz. Güçlü. Hasar arttırır bu küpe. Ne kadar vuruyorduk ki hiç hasarımı da hatırlamıyorum.
Yardım edin. Yardım edin. Potumu bitirecek. Yardım et ablam. Ablam. Tut şunu ucunu öldür ablam. Tut şunun ucunu öldür ab. Abla yardım ediyorum. Abla helal be. Allah şu barbar kılıcını çordum. kırk level'lıktı bu. Biz yine potu boşuna içtik ki level atlayacağız. Verir mi? Verir gibi abi. iki vermez ya ucunda. Şunları da keselim hemen. Kara Lord lambası neymiş ya? Bu kostümle zarif siyah maskeli asil tavşana dönüştür. Sana en az bir rastgele bonus sağlar. Hmm. Anlamadım desem. <laughs> Abi level up on olduk. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bir yerde bir oto aba salarım belki. Bu bu videoluk bu server'ın sonuna gelelim. Sizden gelecek dönüşlere göre hareket ederim. Abone olup yo- yorum yaparsanız, görüşlerinizi bildirirseniz, devam edelim seri hoşuma gitti, bu şekilde devam derseniz sadece bir binek ekleriz. Başka hiçbir şey eklemeden yolumuza devam ederiz bu serverda. Gelecek yorumlara, dönüşlere göre bakarız serüvenimize nasıl gideceğine. Umarım hoşunuza gitmiştir video. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu videonu, bu server'ın, Zephyr'in ikinci serisinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.